Herkese merhaba. Bugün Balıklı Rum Hastanesi'nin önündeyiz. Evet, hastaneye gezeceğiz bugün. Yedikule bölgesindeki Ermeni Vakfı'nın hastanesi gezmiştim. Şimdi de Balıklı Rum Hastanesi'nin Yedikule yerleşkesini gezeceğiz. 1750'li yıllarda ilk önce bu hastane yapılıyor, Yedikule Hastanesi olarak. Ancak devamında yapılar ahşap olduğu için yangın çıkıyor ve 1894 yılında yeniden inşa ediliyor 2. Mahmut döneminde. Sonrasında hastane yerleşkesi bugüne kadar kullanılıyor. Burası aslında geçtiğimiz dönemlerde genelde veba hastalıkları gibi, psikiyatri hastalıkları gibi alanların yoğunlaştığı bir hastane. Bugün ise çok daha farklı bölümlerde bulunuyor. Şimdi bahçesini gezeceğiz. Bahçede ilk olarak Zeytinburnu tarafından girdiğinizde bu bölümde huzurevi var. Hastanenin aslında en köşe bölümü olarak görebilirsiniz. Burası şu an için yaşlı bakım evi olarak. Hatta ismi daha ilginç geldi. İhtiyarhane olarak kullanıldığı belirtilmiş. Genelde huzurevi, bakım evi gibi kullanıldığını biliriz ama ihtiyarhane olarak da adlandırılması ilginç geldi bana. Evet, ihtiyarhane yazısını göstermek istedim. İhtiyarhane bölümüne de şöyle bir yoldan ilerliyorsunuz. Evet, genelde dediğim gibi huzurevi ismi daha çok kullanılır ama burada ihtiyarhane denmiş. Hemen şu bölüme geldiğinizde şurada bir bina görüyorsunuz. Balıklı Rum Hastanesi'nin bir özelliği var. Burası aynı zamanda uyuşturucu alkol tedavilerinin yapıldığı bir özel kliniği bulunuyor ve görüyorsunuz ki burada bir korunmuş bir bina var. Hemen tellerle çevrilmiş. Üst taraflarda jiletli teller var. Burası o anlamda farklı bir yer. Evet, binanın önden görünüşü de bu şekilde.
Anatolia bir binası. Rumca yazılar var ama burası Türkiye'nin alkol ve madde bağımlılığı tedavisinde önemli bir nokta. Evet, bahçede şöyle ilerlemeye devam edelim. Hastanenin bahçesinde kullanılan bölümler, burası poliklinikler. Zannediyorsam burası hastanenin yaşlı bakım evi bölümü. Diğer ihtiyarhane gibi burası da o anlamda yaşlılar için kullanılan bir yer. Şu tarafa şöyle döndüğümüzde ise burada da yine bir bölüm var. Burası şöyle göstereyim. Burası hastanenin mescit olarak kullanılan bölüm. Yukarıda da bir konut gibi bir alan var. Görüldüğü üzere. Belki de hastanenin çalışanları ya da yönetimlerinin evleri bunlar. Evet, hastanenin birçok yerinde Rumca yazılar var. Onların tam olduğunu, nasıl olduğunu okuyamıyoruz. Ancak burada mesela 1904 yazısını görebiliyoruz. Binalarda bu şekilde bir yerden görebiliyoruz. Oldukça büyük bir bahçesi var aslında. Evet. Bu bölümde yine şöyle bir L şeklinde bir alan var. Karşıda gördüğümüz yerde bir sanki fabrika bacası gibi. Eskiden belki farklı bir amaç için de kullanılıyor olabilir. Şu anda karşıda gördüğümüz yer çamaşırhane bölümü. Onun yan tarafında da yemekhane bölümü var. Belki geçtiğimiz dönemlerde fırın olarak da kullanılıyor olabilir. Bu hastanenin çalışmasında kullanılmış alanlardan bir tanesi. Şöyle biraz yakından da bakalım. Baca bölümü burada.
Hastanenin burası acil servisi. Hemen şöyle döndüğümüzde de yan köşesinde küçük bir böyle bir makine var. Makinenin ne olduğuna dair bir bilgi yok. Ama sanki bir su pompalanması için mi, başka bir üretim için mi yapıldığına dair bir şey söyleyemiyorum. Evet, hastanenin şimdi de Belgrad Kapı girişine doğru ilerliyoruz. Hastanenin bahçesinde şimdi o bacanın olduğu bölüme doğru ilerliyorum. Yakından görelim bacayı. Evet, dediğim gibi burası hastanenin teknik işlerinin yapıldığı bir yer. Hemen sol taraf çamaşırhane, sağ taraf yemekhane ve burada uzun bacayı görüyoruz. Bacanın orta bölümünde de bir haç. Onu da orada tespit edebildik. Evet, sonrasında da yukarı bölümde yine hastanenin başka bir bölümü. Buradan şimdi ilerlemeye devam edelim yine. Hastanenin Belgrad Kapı girişine yakın bölüme geldim. Şöyle sola doğru bir ilerleyelim. Bakalım neler var hastanenin bu tarafında. Evet, burası gerçekten bir hastane olmasının yanı sıra bir okul kampüsünü de andırır bir havada açıkçası. Sanki böyle farklı farklı fakülteler varmış gibi. Evet. Ve burası da polikliniklerin olduğu alanlardan bir tanesi. Şimdi muhtemelen hastanenin kilisesi ya da şapeli olarak kullanılan yere bakalım. Evet, klasik olarak kapalı. Şöyle önden girişine bir göz atalım ama evet, girişi kapalı.
Şöyle yandan da girişi var. Geniş açıdan bir bakmış olalım. Önde ufak bir kafes var. Bakalım. Şu bölümlerde simgeleri bulunuyor. Böyle sanki iki tane yay arka arkaya konulmuş gibi. Evet, şu camların üst tarafında da bazı yazılar var. Çok okunmuyor aslında ama yine de ilgi çekici. Burası da kule. Kulenin hemen girişine bakalım. Burada da bir ufak bir kitabesi var. Ne yazdığını tabii ki bilmiyoruz. Ancak şurada çanı görüyorum. Orada ipi var. Herhalde bu belirli saatlerde veya günlerde çalınıyor. Evet, hastanenin yönetim binası da karşıda. Güzel, hoş bir bahçesi var gerçekten. Şimdi bir de heykellerin olduğu yere bakalım. Burada bir Atatürk büstü bulunuyor. Dünyanın en büyük adamı Atatürk yazılmış. 4 Eylül 1919 Sivas Kongresi, 4 Temmuz 1923 Lozan Muahedesi, 29 Taksim 30 1. Teşrin 1923 Cumhuriyet'in ilanı denmiş. Evet. Az ileride bir tane daha büst var. Ona da bir bakalım. Evet, bu da İsmet İnönü'nün büyük kahraman ve milli şef denmiş. 1. 2. İnönü Zaferleri, Mudanya Mütarekesi, Lozan Muahedesi. Evet, hastanenin bahçesi aşağı yukarı bu şekilde. Oldukça hoş, güzel bir yer. Güzelce bakılmış. Geniş alanı olan. Evet, burada da küçük bir çeşmesi var.
Ve hastane turumuz da sona eriyor.